Merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Truvas Sigorta'dan selamlar. Ben Truvas Sigorta'nın kurucularından Gürhan Demir. Sigortacılık alanında faaliyet gösteren şirketimiz Ankara lokasyonda yer almaktadır. İki ayrı şubesiyle sizlere hizmet vermekten mutluluk duymaktadır. Hizmet verdiğimiz alanlar elementer, yani sağlık sigortaları, kasko, trafik, deprem, DASK, nakliye sigortaları ve birçok aklınıza gelebilecek sigorta poliçeleri konusunda sizlere yardımcı oluyor ve çözüm üretmeye çalışıyoruz. Bunun dışında yatırım ve birikim noktasında ise emeklilik ve hayat ürünlerini kullanarak sizlere bireysel emeklilik ya da birikimli hayat sigorta üzerinden çalışmış olduğumuz acentelerle size poliçeler açıp birikimlerinize, tasarruflarınıza, hatta soru işaretlerinize, mevcut birikimleriniz ve tasarruflarınızın yönlendirilmesi, değerlendirilmesi, fon değişikliği ya da benzeri noktalarda da sizlere yardımcı olan bir şirkettir Truvas. Birçok müşterimizin destek aldığı konu daha çok mevduatlarımı nasıl değerlendirebilirim? Mevduatlarımın daha iyi bir getiriye sahip olması için hangi aksiyonları almalıyım? Şeklinde sorular bize sıkça gelmektedir. Bununla ilgili müşterilerimize gerekli yönlendirmeleri yapıp onların mevduatlarına, tasarruflarına katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bu katkıyı sağlarken de uzman ekibimizle profesyonelce çalışmalar yürütüyoruz. İsterseniz öncelikle size daha çok bu döviz kurundaki negatif ayrışmadan dolayı insanların döviz almalı mıyım, altın almalı mıyım ya da farklı finans araçlara yönelmeli miyim noktasında çözüm üretebilecek faaliyetlerimizden bahsetmek istiyorum. Ürünlerimiz içerisinde dolar mevduatı biriktirmek isteyen ya da mevcut doları olan müşterilerimizin yatırım amaçlı düşündüğü birikimli hayat sigortası kapsamında yer alan ürünlerimiz mevcut. Bu ürünlerimizde eğer ki siz mevcut bir dolar birikimi yapmak isterseniz sizin öngördüğünüz rakamlardan, örneğin elli dolar, yüz dolar, iki yüz dolar, bin dolar gibi rakamlardan bu mevduatları biz size oluşturmaya çalışıyoruz. Bunu oluştururken de takdir edersiniz ki döviz kurunda çeşitli dalgalanmalar olabiliyor ya da farklı fiyatlardan döviz büroları ya da farklı bankalardan, banka şubelerinden aldığınız fiyatlar farklılık gösterebiliyor. Aslında bizim ürünümüz, yani bu dolar birikimine yönelik sunduğumuz, çözüm ürettiğimiz bu ürünümüz size en düşük dolar kuru olan, yani Merkez Bankası satış kuru olan bu kurdan dolar alma imkanı sunmaktadır. Dolayısıyla bu şekilde en uygun rakama dolar birikimi yapıp ve üzerine çeşitli getiriler de sağlayabiliyoruz. Yıllık kar payları dağıtımı oluyor, ikramiyeler oluyor. Bu şekilde biriktirdiğiniz doların üzerine ekstra bir dolar getirisi elde etmiş oluyorsunuz. Bunun dışında bu ürünlerle ilgili diğer artılar ise şunlar. Bazı müşterilerimiz ya da bazı kişiler ben dolar mevduatı biriktirirken içerisinde vefat teminatı, yani bu biliyorsunuz uzun süreli bir birikim aracı oluyor aslında dolar biriktirme ürünleri.
Bu süre zarfında eğer riskli bir işte çalışıyorsanız, nedir mesela? Örneğin bir ulaştırma, lojistik firmasında çalışıyorsanız, bir araç kullanıyorsanız ya da yüksek gerilim hattı gibi farklı sektörlerde risk taşıyan bir işe sahipseniz, o zaman başınıza gelebilecek istenmeyen bir vefat durumunda sizin biriktirdiğiniz dolardan çok daha fazlasını teminat hesaplama yöntemiyle sizin yakınlarınıza, işte eş, çocuk ya da kan bağı olan farklı lehtar göstermek istediğiniz kişilere bu ödemeler yapılabiliyor. Burada amaç hem birikim tasarruf yapmak isteyen kişiyi koruyarak daha yüksek bir dolar birikimine sahip olmasını sağlamak, ama bu süre zarfında da istenmeyen durumlar olursa, riskler gerçekleşirse biriktiremeyeceği bir doları o kişinin yakınlarına ödeyerek yakınlarını güvence altına almış oluyoruz. Bu konuda detaylı bilgi için sağ alt tarafta yer alan iletişim bilgilerimizi kullanarak bizlere ulaşabilirsiniz. İki adet şubemiz mevcuttur. Ankara'da faaliyet göstermekteyiz. Ankara'da göstermiş olduğumuz faaliyetlerde iki şubemizde sizleri her zaman ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyarız. Bunun dışında birikim unsuru içeren diğer ürünlerden popüler olan bireysel emeklilik sistemi hakkında da kısaca bir bilgi vermek isterim. Bireysel emeklilik sistemi biliyorsunuz, zorunlu bireysel emeklilik sisteminin Türkiye'ye sağladığı katkılar aslında müşteriyi bireysel emeklilikle tanıştırmak olmuştu. Otomatik katılım sistemi dediğimiz sistem. Daha sonrasında eski müşteriler, yani otomatik katılımdan önce olan, bireysel emekli olan bir kesim vardı ve otomatik katılımla tanışmış olan kesim vardı ama bu bize şunu gösterdi herkes için. Artık bireysel emeklilik sistemi sadece para biriktirmeye yarayan bir sistem değil, devlet güvencesinde olan bir sistem biliyorsunuz. Aynı zamanda sosyal haklar da veriyor size. Emeklilik hakkı olsun ya da vefat durumunda paramızın yakınlarımıza verilebileceğine dair çeşitli güvenceler söz konusu. Ama bize bu şunu gösterdi. Uzun yıllardır bu bireysel emeklilikte kalan ve bireysel emeklilikteki fonları doğru kullanan, fon değişikliği yapan müşterilerimiz birikimlerinin çok daha farklı noktalara gelebildiğini gördüler. Örnek verecek olursak yakın bir gelecekle ilgili bir örnek vermek isterim size. iki bin yirmi yılı Mart ayında pandemi başladı biliyorsunuz ülkemizde. Altın fiyatları beş gram altın için beş yüz T L ve altındaydı. Oysa ki pandemi dönemi bir kaos dönemi olarak da düşünecek olursak altın fiyatlarının beklenenin üzerinde artışına neden oldu. Çünkü insanlar biliyorsunuz hiperenflasyonun ya da belirsizliğin olduğu dönemlerde güvenli bir liman olan altını tercih ediyorlardı. Birçok bireysel emeklilikte hesabı olan siz değerli katılımcılarımız da genelde altın fonunda değerlendirmişlerdi ve o dönemde altın fonu yaklaşık olarak yüzde üç yüzün üzerinde bir getiri sağlamıştı kısa bir süre içerisinde, bir yıldan daha az bir süre içerisinde ve birikimlerini üç katına yakın bir getiriye sahip olacak şekilde oluşturmuşlardı. Burada bireysel emekliliğin klasik sistemden farkı şudur. Normalde bir kişi para biriktirmek istediğinde, altın biriktirmek istediğinde, bir kuyumcudan altın aldığında o altınlar gözünün önünde oluyor. Ve göz önünde olan altınları da her an bozdurma refleksiyle bozdurabiliyor. Belki farklı bir alternatifle bir kredi kullanması gerektiği dönemde kredi kullanmayıp altınlarını bozdurabiliyor. Ya da bir aracını, aracını satabiliyordu. Ama bu şekilde bireysel emeklilik sisteminde biriktirdiğiniz Fonları altın fon olarak seçtiğinizde ya da farklı bir fon seçtiğinizde gözünüzün önünde olmadığı için bozdurma ihtiyacı duymuyorsunuz ya da aklınıza gelmiyor ve birikimlerinizin üzerine, yani ana paranın üzerine elde ettiğiniz getiriye de getiri almış oluyorsunuz. Ve daha uzun vadede daha yüksek getirilere herhangi bir kesinti olmadan, fon değişikliklerinde bireysel emekli herhangi bir kesinti söz konusu olmuyor. Bu da aslında dış piyasalardan almış olduğunuz, serbest piyasadan almış olduğunuz altın, dolar, hisse ya da diğer finansal enstrümanlarda her dönüşümde, değişimde oluşabilecek kayıpları bireysel emekte yaşamıyorsunuz. Artı sistemde kaldığınız süre içerisinde vergiden muaf olduğunuzu düşünecek olursak, dolayısıyla her alım satım, yani her fon değişikliği yapıldığında e, bu da bir artı katma değer sunuyor sizin birikimlerinize ve yatırımlarınıza. Bununla ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Ama sonraki söyleyişlerimizde tabii ki daha detaylı sizlere bilgilendirmeler yapıyor olacağız.